Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Tilavet Secdesi bölümünü okuyoruz. 2763. hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam içerisinde secde ayeti olan sureyi okur. Ayetler geldikçe secde ederdi. Biz de secde ederdik. Öyle ki izdiham sebebiyle namaz dışı vakitlerde alnımızı koyacak secde yeri bulamadığımız olurdu. 2764. hadis. Rabia İbn Abdullah Rahimullah'ın anlattığına göre Ömer radıyallahu anh Cuma günü minber üzerinde hutbe verirken Nahl suresini okumuş, secde ayetine gelince minberden inip secde yapmış, halk da onunla birlikte secdeye kapanmıştır. Mütakip Cuma'da da aynı şekilde aynı sureyi okumuş, secde ayetine gelince ey insanlar, biz secde ayetlerine uymuyoruz. Bunlar okununca kim secde ederse isabet eder, kim de secde etmezse üzerine günah yoktur der ve Ömer radıyallahu anh secde etmez. 2765. hadis okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki Ademoğlu secde ayeti okur ve secde ederse şeytan ağlayarak ayrılır ve yazık bana, insanoğlu secdeye emredildi ve secde etti. Mukabilinde ona cennet var. Ben de secdeyle emrolundum ama ben itiraz ettim. Benim içinde ateş var der. 2766. hadis. Ebu Temimetil Hüceymi anlatıyor. Ben sabah namazından sonra vaaz-ı nasihat ediyordum. Bu esnada secde ayeti okuyor ve secde ediyordum. İbn Ömer radıyallahu anh beni yasakladı. Ama ben onu dinlemedim. O 3 sefer yasaklamayı tekrarladı. Sonra dönüp ben Resulullah Aleyhisselam'ın arkasında namaz kıldım. Ebu Bekir, Ömer ve Osman radıyallahu anh ile de namaz kıldım. Onların hiçbiri güneş doğuncaya kadar secde yapmazlardı dedi. Velhamdülillah.